Ben Diyarbakır'daydım. Diyarbakır buraya göre hiçbir sorun yok diyebileceğimiz kadar azdı. Geliyor mu sesim?
Geliyor Sayın Vekilim.
Diyarbakır'daydım. Yani Diyarbakır'da neredeyse hiç yok diyebileceğimiz kadar yani tabii 7-8 bina var. Yaklaşık orada da 400 kişilik vefat var ama Maraş'a gelince esas deprem yeri burası olduğunu paylaşmak isterim sizinle. Burası çok fena. Gerçekten işler acısı. Konuşmakta bile zorlanıyorum burada yani.
Peki Sayın Vekilim, bize ekranlarda gösterilenlerden farklı mı? Farklıysa ne yönden farklı?
Bakın ben size çok hemen göstereyim ben size. Şu köşe burası bakın. Hemen bu caddede bu şekilde. Yani her iki evin bir tanesi yıkılmış. Şu an burada hala arama kurtarma var. Yapmaya çalışıyorlar, dinliyorlar burada. Ankara itfaiyemiz görevli burada. Akut'la birlikte görebiliyor musunuz?
Görüyorum Sayın Vekilim.
Burada şu an ciddi anlamda hala uğraş veriyorlar. Bir şeyler bulabilir miyiz diye. Ben şöyle konuşayım madem. Burada gerçekten çok sıkıntı büyük. Maraş'ın üçte biri kesin yıkıldığı kanaatindeyim yani. O görünüyor çünkü merkez üssü burası. 72 saati geçtiğinden dolayı tabii ümitler de bayağı da azaldı. Bugün 120. 115 saate yaklaştı şu an benim bildiğim kadarıyla. Ben bundan önce Diyarbakır'da görevliydim 4 gün. Bugün sabah 101. saatte bir tane 35 yaşında bir mühendisi çıkardılar. Mucizeydi gerçekten. Ondan sonra bir kişi daha çıkarmışlar ben yoldayken. Buradan itfaiye şefleri arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre. Ama artık yaşam olarak enkaz altındaki Allah'tan ümit kesilmez tabii ki, belki bir mucizeler olabilir ama dediğim gibi sadece mucizelere kaldı. Artık yavaş yavaş makinelerin girdiğini, enkazları kaldırdığını, yani kaldırma çalışmaları başladığını sizlerle paylaşmak isterim. Ama kepçeyi tabii vururken çok dikkatli vurduklarını, yavaş yavaş aldıklarını bahsettiler. İster İçinde kalan bir yaşamayan bir vatandaşımız da olsa veya hala yaralı veya yaşayabilecek bir mucize olabilir diye çok dikkatli çalışıyorlar. Bunun da bilgisini vermek isterim. Bu arada ben yaklaşık bir saattir buradayım. Biraz önce sizin aradığınızda Ankara İtfaiyesi'nin seyyar bir otobüs ofisindeydim. 3 veya 4 defa onlarda bir de direkt veriler var, direkt alabiliyorlar sarsıntı derecesini. 5'in üzerinde 3 veya 4 defa deprem oldu tekrar. Yani burası hala oturmuş değil. Allah beterinden korusun diyorum ama çok fena sallanıyor hala.
Peki Sayın Vekilim, şu anda enkazlardan bir vatandaşın sağ olarak çıkarılmasının tam anlamıyla bir mucize olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ancak nasıl olacak onu söyleyelim. Biraz önce Ankara İtfaiye şefimizle de görüştük. Bir alanda bayağı bir boşlukta kalması gerekiyor. Yeterince hava alması gerekiyor. Bunun yanında en azından biraz su, biraz da yiyecek bir şeyler, bisküvit veya herhangi bir yiyecek bir şey bulabilirse ancak o şekilde. Bir de tabii ki kendini soğuktan koruyabilecek olduğu işte bir yorgandı, bir şeyler de ancak bulabilirse diye. O da gerçekten en azından bir 2-3 metrekare veya 2 metrekarelik bir alanda bir boşluk bulması lazım ki bu dediklerimiz şartların da oluşmasından sonra ancak bu dediklerimiz bu mucize gerçekleşebileceğini söylüyor. İşi bilen bu şu ana kadar 2-3 defa deprem çalışmalarına katılmış olan Ankara İtfaiye Şefi bunları anlattı bana. Onun için sonuç itibariyle biraz mucizeye kaldı diyebiliriz artık.
Peki Sayın Vekilim, şu anda Maraş'ın durumunu siz bize gösterdiniz ama peki bir yüzde verecek olursak Maraş'ın yüzde kaçı şu anda enkaz halinde?
Tam veriler henüz Sayın Valim'den talep ettim. Henüz daha tam veriler gelmedi. Ama gerçekten çok. Yani ben belki üçte biri tamamı yıkılmadı ama üçte biri oturulamaz halde olduğunu net söyleyebilirim. Çünkü birçok bina yıkılmamış ama ya yan yatmış veya durulamayacak vaziyette çatlamış. Yani net söyleyebilirim size, Maraş'ın üçte biri oturulacak vaziyette değil. Yani ayakta kalan binaların birçoğunda oturulamaz, yıkılması gereken bina. Bunu sizle direkt paylaşabilirim yani.
Peki Sayın Vekilim, siz orada görev alacak mısınız? Görev alacaksanız ne kadar süre orada duracaksınız? Takipçilerinizi ve Uşak halkını bilgilendirmek ister misiniz?
Burada enkazlar büyük bir ihtimalle salı gününe kadar devam edecek kaldırılması, yani içindeki kalan vatandaşlarımızın çıkarılması büyük bir ihtimalle salıya kadar sürme ihtimali büyük. Pazartesi akşama kadar kesin görünüyor. Pazartesi akşama kadar buradayım.
Pazartesi akşama kadar oradasınız ve Uşak'a döneceksiniz sanıyorum.
Sayın Genel Başkanımızın ve Genel Merkezimizin talimatları doğrultusunda buradayım. Tabii bu uzayabilir de ama pazartesiden önce buradan hiçbir yere gitmeyeceğimiz kesin görünüyor. Çünkü çok sayıda vatandaşımızın lojistik işlemini de yapıyorum. Biraz önce yaklaşık 16 kişinin Bursa'ya dönüş işlemini gerçekleştirdim minibüs bulup. Bunun yanında Ankara'dan gelen yaklaşık 30 adet araç, tır, özellikle çadır ve ısıtma, yani soba, tüplü soba ihtiyaçlarını getirilmesiyle alakalı organizasyonu yürütüyorum aynı zamanda telefonla. Genel merkezimizle ve kurulan kriz masamızla birlikte, deprem masamızla birlikte hem burada bu işlere bakıyoruz hem de genel merkezden gelen bölgeyle alakalı onların verdiği talimatları yerine getirmeye çalışıyoruz. Bir de şunu özellikle paylaşmak istiyorum. Uşaklı vatandaşlarımıza bugün gelirken o kadar çok sayıda Uşak plakalı araç gördüm ki ben tekrar çok teşekkür ederim tüm Uşaklı vatandaşlarıma bu kadar duyarlılık gösterip anında bu kadar yardım gönderdiklerinden dolayı. Bu tüm illerimizde geçerli. Ancak gıda ile alakalı ne olur biraz yavaşlatalım. Çünkü çok aşırı gıda var şu an bölgede. Bu zebil olmakta, kullanılmamakta. Hatta Hatay'daki bulunan milletvekili arkadaşlarımızdan aldığım bilgiye göre hatta Yörük, Banaz Yörük Derneği başkanından da ve de yöneticilerinden aldığım bilgiye göre Suriyeli ve Afganların gözlerin önünde yağmaladıklarıyla alakalı. Onun için şu anda sadece en azından 3-5 gün yiyecek değil, sadece çadır ağırlıklı ve ısıtıcı ağırlıklı yardım malzemesi gönderilmeli. Yiyeceğe biraz ara verelim. Önümüzdeki haftadan itibaren bölgelerdeki AFAD ekipleri artık kriz masaları iyice oturdu, takip edilebilir duruma geldi. Onların tespitlerinden sonra ihtiyaca göre hangi bölgenin ne ihtiyacı varsa onları göndermemiz gerekiyor. İlk etapta herkes her şeye gönderdiği için, özellikle de yiyecek maddesini çok gönderdiği için çok fazla yiyecek maddesi var. Onu birazcık yavaşlatmamızı özellikle tavsiye ediyorum. Önümüzdeki hafta bunu daha planlı bir şekilde yapıp ona göre gönderilmesi lazım. Bu tarih, yani bugünden itibaren önümüzdeki 2-3 gün yiyecek göndermemeye özellikle Çalışalım. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü zebil olmasın. Önümüzdeki haftanın ortasından itibaren belki yiyecek ihtiyaç olabilir ama önümüzdeki hafta ortasına kadar şu anda yiyecek gönderimini kesmemiz gerekiyor. Ben Sayın Belediye Başkanımıza da bunu belirttim. Sayın Valimize de bugün Sayın Turan Valimizle de görüştüm. Ona da belirttim özellikle bunu.
Evet Sayın Vekilim, peki şu anda deprem bölgesinde bulunan birisi olarak Uşaklı vatandaşlarımızın ve genel olarak vatandaşlarımızın içinin rahatlaması açısından gönderdikleri yardımlar deprem bölgelerine sağ salim ulaşabiliyor mu?
Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Gönderdikleri yardımlar kesinlikle ulaşıyor, dağıtılıyor. Ama dediğim gibi bir anda bütün bölgeler, bütün belediyelerimiz, bütün sivil toplum örgütleri, duyarlı vatandaşlar, büyük şirketler, vatandaşların küçük de olsa tek tek toplayıp büyük bir tır haline getirdiği yardımlar çok fazla olduğundan dolayı dediğim gibi fazla gelmeye başladı. Ancak fazla gelen sadece yiyecek şu anda. Dikkatini çekerim. İhtiyaç olan nedir şu an onu söyleyeyim sadece. İhtiyaç olan kesinlikle çadır. Çadır birinci ihtiyaç. İki, tüplü sobalar ve elektrikli sobalar. Bu tip malzemelere ihtiyaç. Biraz çünkü hava soğuk olduğu için kettle'lı ihtiyaç var. Şu an yani kalem olaraktan 3 kalem acil ve de battaniye biraz. Geri kalan yiyecek maddesi hariç bunlar ihtiyaç şu anda. Onu net söyleyebilirim. Ve de kesinlikle vatandaşlarımızın gönderdiği malzemeler doğru yerine buluyor ama belirli bölgelerde işte sosyal medyada gördüğümüz kadarıyla yağmalamaların olduğunu ama maalesef vicdansız insanlar olabilir.
Evet.
Çünkü gördük bir şimdi zincir marketin ismini vermeyeyim. Zincir marketin önüne kamyoneti çekip de sonuna kadar doldurup yani onu bir pakete alsa yemek için anlarız ama bir kamyoneti bir pick-up'ın koca bagajı ne diyeyim arka tarafını tamamen silme değil, hatta ne diyeyim kum yığını gibi yığıp bu şekilde hırsızlık yapmanın büyük bir ihtimalle de bunlar açık ve net söyleyeyim bizim kendi öz vatandaşımız değil.
Evet.
Burada tabii ki ırkçılık da yapmak istemiyorum ama maalesef aldığımız veriler şu ana kadar ağırlıklı Suriyeli vatandaşların özellikle Hatay bölgesinde, Samandağ'ında, Defne'de, o bölgelerde ağırlıklı Suriyeli vatandaşların yağmalamalar yaptığını, Uşak'tan giden malzemelerin de onlar tarafından yağmalandığıyla alakalı Uşaklı orada görevli olan vatandaşlarımdan bilgi aldım.
Evet, peki Sayın Vekilim, son olarak şu anda Maraş'a giden yardımları yağma önlemine karşı eğer varsa bir önlem alınmış mı asgari veya emniyet olarak?
Ve asker zaten girişlerde kontrollü. Burada yardımlar direkt AFAD'a geliyor. Burada çok fazla bir sorun görmüyorum ama tabii benim bilgim dışında da olabilir. Ben daha henüz yeni geldim. Bölgeye çok hakim değilim. Yarından itibaren daha hakim olacağım. Daha net veriler verebilirim, daha net konuşabilirim. Bir de yarın vali ile de görüşme yapacağım. Sayın valimizle, Maraş valimizle ve vali yardımcıları ve de kriz masasının özellikle depremle alakalı kim sorumluysa onlarla görüşme yapacağım. Çünkü Diyarbakır'da bu görüşmeyi Diyarbakır valisi ve de belediye başkan vekiliyle yapmıştım. Hatta her gün Diyarbakır'daki göçüklerden, pardon, enkazlardan çıkarılan vatandaşımızın sayısını veya canlı kurtarılan veya ölü vatandaşımızın çıkarılan sayılarını, verileri alabiliyorum. Onu hatta genel merkeze de ben bildiriyorum. Burada da aynı şeyi yarından itibaren uygulamaya geçeceğim inşallah. Ben henüz daha Maraş'ta hakim değilim bütün konulara. Yarın akşama biraz daha verimli bilgiler paylaşabilirim sizinle.
Peki Sayın Vekilim, o zaman yarın akşam tekrar sizinle böyle bir görüşme sağlayabilir miyiz?
Yaparız, yaparız, sorun değil. Yarın gündüz de yaparız, akşam da yaparız. Öğleden sonra yapabiliriz. Çünkü yarın biraz daha hem gündüz gözü bütün Maraş'a dolaşacağım, hakim olacağım. Bir de özellikle yıkılan bina sayısı, kurtarılan canlı sayımız, yaralı sayımız ve de ölü çıkarılan vatandaşımızın sayılarıyla alakalı daha net veriler yarın inşallah gün içinde elime geçer. Bu bilgileri alacağım kanaatindeyim. Ondan sonra daha net verileri sizlerden paylaşabilirim.
Çok teşekkürler Sayın Vekilim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Tekrar tüm vatandaşlarıma şunu özellikle belirtiyorum. Önümüzdeki hafta ortasına kadar yiyecek konusunda herhangi bir yardımı birazcık yavaşlatalım. Önümüzdeki haftadan itibaren kriz merkez, her ildeki oluşan kriz merkezlerin talepleri doğrultusunda bilinçli yardım göndermeye çalışalım. Ama şu an için acil olan ihtiyaç çadır, elektrikli veya tüplü ısıtıcı, ısınma için, çadırlarda ısınma için, bir de biraz battaniye ihtiyaç veya kettle gibi bir de su ısıtıcı, biraz daha yani yaşam faaliyetlerini kolaylaştırıcı malzemelere ihtiyaç. Geri kalan yiyecekle alakalı biraz rolantiye almamız gerektiğini tekrar belirtiyorum.
Çok teşekkürler Sayın Vekilim.
Tekrar tüm vatandaşlarımızın başı sağ olsun diyorum. Ha, bu arada şunu da özellikle belirtmeden geçemeyeceğim. Gelirken her geçen 3 tırdan 2 tanesinin önünde pankart vardı. Ne pankartıydı bu? Yardım pankartı. İşte yok şu firmadan, yok şu belediyeden, yok şu sivil toplum örgütünden diye. Ben bunları görünce her üç araçtan, 3 tırdan, 3 kamyondan veya 3 tırdan 2 tanesi yardım olunca ben dedim bu bizim memleketimiz gerçekten büyük bir memleket. Çok insanı seven, bir bölgesinde bir sorun olduğunda diğer bölgeler tamamen elindeki avucunu gönderen müthiş bir memleketiz. Ben iyi ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım dedim. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak doğmuşum ve bu topraklarda yaşıyorum ve de ne mutlu Türk'üm diye özellikle içimden geçirdiğimi ve duygulandığımı özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten biz bu tip kitlesel ne diyeyim olaylar da olsa, kitlesel deprem de olsa veya yangın, inşallah başka bir şeyler görmeyiz. Ama her ne olursa olsun biz Türkiye'deki bu vatandaşlarımızın birlikteliği bütün bu zorlukları atlatmaya yeteceği kanaatindeyim. Onun için bu yolda gelirken bu kadar çok aracı görünce duygularımı da sizle paylaşmak istedim.
Çok sağ olun Sayın Vekilim.
Tekrar başımız sağ olsun. Bu saatten sonra ancak sadece bir an önce bu